Danilo Şef'ten elenen yarışmacıya şok eden soru. Bakın neden duyanlar kulaklarına inanamadı. Bu hafta elenmede bir şaibe mi oldu? Danilo Şef o yarışmacıya neler sordu? Bakın kamera arkasında yaşandığı iddia edilen olaylar ne? Danilo Şef'ten herkesi şaşırtan o soru ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen yarışmacı Alper oldu. Sence elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te son zamanlarda bazı olaylar yaşanıyor. Bunların en büyük örneklerinden birisi de geçen haftalarda elenen Nigar. Şefler Nigar'a açık bir şekilde bilerek elendiğini ima etmişlerdi. Sen bunu yapamayacak bir yarışmacı değilsin. Neden bizlere bu kadar kötü tabak sundun? Dedikleri zaman Nigar asla itiraz etmedi ve ailemi çok özledim. Çocuklarımı çok özledim ve bu yüzden dayanamıyorum. Gerçekten artık benim için burası bitmişti diyerek açıklamalarda bulundu. Yani bilerek elendiğini alenen bir şekilde itiraf etmişti. Bugün de buna benzer bir olay yaşandığı iddia ediliyor. İddiaya göre tam olarak şöyle oldu. Danilo Şef elenen yarışmacıya sen aslında bunu yapamayacak birisi değilsin. Neden burayı bırakmak istedin? Bu bize bir ayıptır aslında. Sana aylardır eğitim veriyoruz. Bu yaptığın ayıp değil mi? Bu kadar kötü bir yemeği tatmak zorunda mıydık? Bilerek elementleri eksik koydun. Bugün elenmeyi mi istedin? Doğruyu söyle diye elenen yarışmacıya yüklendi. Fakat bu anların kesildiği iddia ediliyor. Arkadaşım sence bu durum doğru olabilir mi? Sence bugün elenen yarışmacı bilerek mi elendi? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.